Köy halkı olarak Küçük Alanlı köyünde biz yollarımızı çok çamur olmasıyla dolayısıyla biz çok perişan haldeydik. Gerek muhtarımız gerek biz köylü olarak Karaköprü Belediyesi'ne müracaatta bulunduk. Sağ olsun müracaatımızı çok güzel bir şekilde değerlendirdiler. Gelip stabilize yollarımızı, çamur olanları hepsini yaptılar. Karaköprü Belediyesi'ne özellikle Metin Baydilli'ye çok teşekkür ederiz. Kırsal kesimine ayrıca teşekkür ederiz.
Yollarımıza müracaatımızdan sonra Karaköprü Belediyesi gelip yaptılar. Gayet de güzel yaptılar. Sayın Başkan'a, Sayın Baydilli'ye ve ekibine çok çok teşekkür ederim.